Merhaba arkadaşlar. T Y T sorularını çözeceğiz ve e, toparladığımız kadarını çözeceğiz. Yani çoğunu toparladık aslında. Şimdi birinci sorumuza bakacak olursak Formula bir spikeri sunum yaparken aşağıdaki ifadeleri kullanıyor diyor. Bu ifadelerdeki temel büyüklüklerin birimi nasıldır diye bir sorumuz var. Birincisine baktığımızda en hızlı araba yarışı iki dakikadır diyor. iki dakikada bitirdi diyor. Şimdi burada zamandan bahsediyor. Zamanın birimine saniye olarak söylememiz gerekiyor. Hava sıcaklığı demiş. Sıcaklıktaki temel büyüklüklerdeki birimi ne? Kelvin olması gerekiyor. Pistin uzunluğu on kilometredir demiş. Uzunluk, uzunluğun birimi neydi? Metreydi diyebiliriz. Evet. Geldik ikinci sorumuza. Şimdi araba ve kütlesi çok küçük boş bir kovaya çarpıyormuş. İfadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi bir araba çizecek olursak şöyle. Şöyle bir araba. Şurada da boş bir kova olsun diyelim. Şöyle. Şimdi arabaya etkiyen kuvvet daha büyüktür demiş. Şimdi etki tepki yasasında ben buna ne kadar bir kuvvet uygularsam o da bana tepki olarak o kadar kuvvet uygulaması lazım. Yani bu kuvvetler birbirine nedir? Eşittir. Büyüklük ifadesi yanlıştır. Eşit dememiz gerekiyor. Kovanın ivmesi daha büyüktür diyor. Şimdi ikisine de aynı kuvvet etki ediyor. Ama ikisine de aynı kuvvet etki ederken kütlesi daha çok küçük olan boş kova demiş. Şimdi ben buna Newton'un ikinci hareket yasasından bakacak olursam F eşittir M çarpı A. Aynı kuvvet ve aynı kuvvet olduğundan dolayı bu kovanın daha küçük kütlesi, kütlesi daha küçükse ivmesi nedir? Daha büyüktür. O zaman ikincisi doğru diyebilirim. Kovanın hızındaki değişim daha büyüktür diyor. İvmesi daha büyükse hız değişimi de daha büyüktür demem gerekiyor. Yani iki ve üç cevabım olması gerekir. Evet. Geldik. Bu güzel bir sorumuz. Yani bunda tam e, sonuç alamadık ama yani anladığımız kadarıyla çözeceğiz. İçerisine kaynar su konulup çalkalanıp hemen sonra esnek balon bağlanıyormuş. Yani sıcak su konulmuş. Kısa bir süre sonra balon şişenin içine girip şişiyormuş. Sonra bu şişe alınıp buzlu su dolu kovaya konuluyor. Son durumda ne olur diyor. Şimdi kaynar su konulup çalkalanmış ve çalkalandıktan sonra bunun ucuna bir balon bağlanıyor.
Ve balon bağlanmadan içerisinde hava sıcak, fazlasıyla sıcak. Bir süre sonra içerisindeki e, sıcaklık ne oluyor? Azalıyor ve basınç azalmış oluyor. Ve açık hava basıncı bu içerideki basınca göre galip gelip ve içerisindeki balonu ne yapıyor? Şişiriyor. Ve bu sonradan buzlu suyun içerisine koyuluyor. Ve içerisindeki basınç burada ne olacak? Daha çok azalacak. Ve e, içerisinde daha çok soğuma gerçekleşecek. Yani basınç azalacak ve basınç azaldığından dolayı bu balon ne yapacak? Daha çok şişecek. O yüzden balonun daha çok şiştiğini söyleyebiliriz bu sorumuzda da. Evet, geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda ise aşağıdaki devreleri kuran çocuk her iki durumda da sadece üç lambanın yandığını gözlemliyormuş. Hangi lamba bozuk olduğunu söylüyor bize. İki tane şeklim var benim. Şimdi at, akım artıdan gelip eksiği bu şekilde ne yapacak? Devresini tamamlayacak. üç lamba yanması gerekiyor. Buradan geçerse dört lamba yanar. O zaman bu buradan devresini ne yapacak? Tamamlayacak. Bakın üç lamba yandı. K, L, P. Şimdi M ve N burada her ikisinden bir tanesi bozuk olacak. Şimdi ben bu ikinci şeklime gelecek olursam bak buradan da gidebilirim üç lamba yanar. Buradan da gidebilirim üç lamba yanar. Şimdi her iki durumda da burada M'nin yanması gerekiyor mu? Yanması gerekiyor. O yüzden ben buradan gidebilirim. Bak burada L ile P zaten yanıyordu. Ama N burada sıkıntı çıkaran. Yani buradaki bozuk lamba nedir? N lambasıdır demem gerekiyor. Evet. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Beşinci sorumuzda ise hava ortamında elindeki aynada görüntüsüne bakan çocuk hiçbir şeyi değiştirmeden ayna ile birlikte su dolu havuza tamamen giriyormuş. İfadelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi hava ortamından su ortamına giriyor. Hava ortamından su ortamına giriyor ama bak şimdi biz düzlem aynamız var bizim. Düzlem aynamızda H kadar boydaki bir cismin ve B kadar uzaklıkta olsun. Bu cismin görüntüsü yine B kadar uzaklıkta ve H kadar boyda ve sanal bir görüntü ortaya çıkarması gerekiyor. Şimdi ortam değişikliğinin hiçbir önemi yoktur arkadaşlar. Yine bu B kadar uzaklıktaysa yine B kadar uzaklıkta ve aynı boyda olması lazım. Havanın içindeki görüntüsü daha büyüktür diyor. Bu yanlıştır arkadaşlar. Havuzun içindeki görüntüsü ilk duruma göre daha yakın olur demiş. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Havuz tuzlu su ile dolu olsaydı görüntü yine aynı yerde olurdu. Evet bak bu doğrudur. Yine aynı yerde olması gerekiyor diyebiliriz. Şimdi gelelim altıncı sorumuza.
Suda çözünmeyen M kütleli, şuna M kütleli diyelim. Cisim şekildeki gibi dengededir. Bu kaba tuz atıldığında tamamen erimesi sağlanıyormuş. Cismin batan hacmi ve cisme etkiyen kaldırma kuvveti nasıl değişir diyor. Şimdi arkadaşlar, yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti, kaldırma kuvveti ağırlığa eşittir. Yani M çarpı G'ye eşittir. Şimdi kaldırma kuvveti neydi? Kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı G. Ben tuz attığımda burada, şimdi burada ağırlık ne yapıyor? Değişmiyor. Ben, ben burada ne yapacağım? Kaldırma kuvveti değişmez diyeceğim. Çünkü yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti değişmez. O yüzden burada tuz attığımda da bunun öz kütlesi ne olacak? Suyun öz kütlesi artacak. E, suyun öz kütlesi arttığından dolayı bu eşitliği sağlamam için batan hacminde ne olacak? Bir azalış gözlemleyeceğim. Yani bu birazcık ne yapacak? Yukarıya doğru çıkmış olacak cismim. O yüzden batan hacminde azalma, kaldırma kuvvetinde ise bir değişiklik olmadığını gözlemlemem gerekiyordu. Evet. Geldik şimdi yedinci sorumuza. yedinci sorumuzda ise gitar teline vurulunca L uzunluktaki bir gitar teli varmış. Titreşim görülüyormuş bunda. Telin ortasına bastırılıp, yani şuraya bastırılıp tekrar vuruluyormuş. Bu sefer de L bölü ikilik uzunlukta bir titreşim oluyormuş. İfadelerden hangileri doğrudur demiş bize. Şimdi gitar teli değiştirilmiyor arkadaşlar. Gitar teli aynı tel olduğu için burada hızında hiçbir değişiklik olmaz. Bu yanlıştır. Hız değişmez arkadaşlar. Şimdi ben burada dalga boyu şu kadar olduğunda, L kadar olduğunda bunun dalga boyu burada ne yapıyor? L bölü iki, yani küçülüyor. Yani iki kat ne oluyor? Azalıyor. Benim nasıl bir formülüm var? Hız dalga boyu çarpı frekans. Ben hızının değişmediğini söyledim. Dalga boyu ne oldu? Azaldı. O zaman frekans ne olacak? Artmış olacak. Bu yarıya indiyse bu da iki kat artmış olacak. Yani bunun ikisi de doğru diyebiliriz. Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadardı. Ee, inşallah çok iyi bir şekilde yapmışsınızdır. Ee, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. A Y T sınavında başarılar diliyorum.